Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün de sizlerle bir menekşe serasındayız. Hercai menekşe bunlar. Filiz ablam sağ olsun bizi <laughs> buraya getirdi. Ve size tek tek güzeller güzeli menekşeleri göstereceğiz. Farklı çiçekler de var arkadaşlar. Yine onları da göstereceğim. O yüzden video izlemeye devam ve videomu da beğendikten sonra beğen butonuna basıp hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Burada arkadaşlar seralar bu şekilde. Şimdi bir tanesinin içine girip size serayı komple göstermek istiyorum. Hercai menekşelerin üretimi hakkında da beyefendiye birkaç soru soracağım sizin için. Arkadaşlar bunlar hercai menekşelerin önce tohumlanmış hali. Tohumdan dikilenler böyle sık bir vaziyette çıkmış durumdalar. Tabi bunları şaşırtma yöntemiyle şöyle göstereyim. Şöyle yine viyollere tane tane dikmişler ve kışa tekrar dikilmeye hazır. Kışında çok dayanıklı olan çiçek türlerinden bir tanesi ama esas üretici beyefendiden de sizin için birkaç bilgi alacağım. Ona da birkaç soru soracağım. Evet, viyollerdeki menekşeler böyle ama dışarıda da mükemmel şekilde renk renk menekşeler var. Size şimdi onları da göstereceğim.
Viyollerde açamadı. Salkım teyze.
Salkım Sera'da Cemal Bey var. Cemal Usta'ya biraz soru soracağız. Bu menekşeleri büyüten kişi kendisi. Menekşeleri ne zaman dikiyoruz? Ne zaman tohumları ekiliyor? Hercailerin.
Tohumları 7. ayın 15'inde ekiliyor.
Hı hı.
Bize bir yolda geliyor. Biz de 8. ayın 15'inde dikiyoruz. Bu şekilde şeyler alıyoruz.
Ne zaman sürede çıkıyor diktikten sonra?
Potlara.
Süresi ne kadar sürüyor?
1,5 ay, 45 gün satışa geliyor.
Bir 45 günde satış haline geliyor.
45.
Şaşırtma yapıyor muyuz?
Şaşırtmayı kışın biz kendimiz yapıyoruz da şimdi bu kışlık menekşe olduğu için bu sıcak havada biz bunu ekemiyoruz. Bunu dışarıdan getiriyoruz.
Ha, dışarıdan geldi.
Fidesi dışarıdan geliyor.
Fideler geldi. Siz sonra
Sonra biz kendimiz böyle şeyler alıyoruz, kablolar alıyoruz.
viyollere böyle diktiniz tane tane.
Evet.
Bu çiçekler kış çiçeği midir, dayanıklı mıdır?
Kış.
Kış çiçeği.
Eksi kaç olursa olsun hiç önemli değil.
Dayanıyor.
7. aya kadar devam eder. 7. ayda hava ısındı mıydı Allah'ın rahmetine kavuşuyor.
<laughs> Hakkın rahmetine kavuşuyor diyor.
Aynen, aynen,
<laughs> Sıcaklar
Öyle.
aynen, aynen.
geldiğinde o zaman maalesef hercai menekşeler kaybolup gidiyor.
O zaman değişiyor. Yani.
Tekrardan yeşerebiliyor mu?
Yok.
Yeşermiyor, tam kuruyor.
Yaşamıyor.
Yani arkadaşlar bu hercai menekşeler sadece kışın bahçelerinizi renklendirecek çiçeklerden bir tanesi.
Tamamen yok.
Ustamıza da verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Arkadaşlar seranın sahibinden de birkaç bilgi aldık hercai menekşeler hakkında. Soğuğa dayanıklı olan bu bitkiler kış günleri bahçelerinizi süsleyecek en güzel türlerden bir tanesi. Ben de hayranlıkla şu anda izliyorum hepsini. Şöyle de tek tek size renkleri göstermek istiyorum. Bunlar sapsarı olan renkler. Şurada yine sarılar var. Şurada da biraz değişik renkler var ama şu tarafta daha farklı renkler var. İsterseniz şöyle o tarafa doğru geçelim.
Tüm renkleri görelim. Bakın şuradaki renk de harika. Çok güzel renkler var burada. Özellikle park ve bahçelerde belediyeler çok kullanıyor şu anda bunları. Ay, şu sarının rengi de çok hoş. Şu da ayrı bir renk. Yaradan hepsine ayrı ayrı güzellikler vermiş, renkler vermiş. Biz sevelim diye. Şuna bakar mısınız? Mor renkli o da. Başka renk ha, şurada var. Şuradaki renkleri de göstereyim size. Ankara bu arada arkadaşlar soğuk şu anda. Serin demiyorum artık. Soğuklar Ankara'ya geldi. Evet, şunların rengine bakın, güzelliğine. Ay maşallah. Kurban olurum ben sizi yaradana. Ay muhteşemler, muhteşemler. Gel de sevme bunları. Evet, bu tarafı da gösterdim. Şöyle geçeyim. Şu tarafı da göstereyim. Burada serada tabii peyzaj çiçekleri, ağaçları da mevcut sadece. Hercailer yok ama en çok şu an üretimde olan çiçekleri hercai menekşeler. Bu arada arkadaşlar fiyatını merak edenler için söylüyorum. Tanesi 2 lira. Ama tabii bu viyollerde 48 tane var. Viyolin komple 48 tanesini almak isterseniz de 96 TL ücretle hercai menekşelerinizi alıp bahçelerinize dikip bahçelerinizi renklendirebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Size Salkım Sera'yı gezdirdim. Salkım Sera'da da hercai menekşelerini tek tek sizlere göstermiş oldum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ve videomun devamı için de abone olursanız çok sevinirim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.